Kadar bütün Bursa ve tabii doğal olarak işte Gemlik Körfezi, İznik Gölü, Kuzey Anadolu fayının kolları nerelerden geçiyor, nasıl geçiyor, hangi faylar var? İlk defa bunların envanterini daha e, şeyin haritaları tam gerçekleşmeden, e, M T A'nın haritaları gerçekleşmeden yaptık ve çok kapsamlı bir depremsellik fay potansiyeli raporu verdik Bursa'ya. Ve o zaman Bursa'nın nüfusu e, bugünkünün yarısı kadardı ve Bursa Belediye Başkanı'yla konuşurken dedim ki ya siz bunu uygulayacak mısınız gerçekten? Yani çünkü burada diyoruz ki biz şuralara şuralara yerleşmeyin. Siz daha şimdiden buradaki meyve bahçelerini, tarlaları ortadan kaldırıp buralara kooperatifler, kentler dönüşüme <coughs> sokmak şeyindesiniz, eğilimindesiniz. Yok hocam dedi, kesinlikle bunu yapacağım. Aradan yıllar geçti, rapor ortadan <laughs> kayboldu ve bilgisayar ortamında olan ilk projedir Türkiye'de. yüz kırk üç yirmi beş binlik pafta, yani düşünün Bursa'nın dağ köylerinin planları bile vardı yani. O kadar hassas bir rapordu ve uygulanmadı. O zaman ben Bursa Belediyesi'ne şöyle bir şey teklif ettim. Dedim ki bakın faylar karadan geçmiyor sadece. Denizden de geçiyor. Denizden de bunun araştırılması gerekiyor. Yani Balıkesir Bandırma Belediyesi ile bir araya gelin. İşte Gemlik, Mudanya, Bursa, İz, şeyden, İznik'ten başlayalım, gölden. Ondan sonra Bandırma Körfezi'ne kadar olan deniz alanında işte Gemlik Körfezi'ne dahil bir deniz araştırması yapalım ve bu deniz araştırmasıyla bu fayın yerini bulalım. Dedim yani ona buna o kadar para harcıyorsunuz ki yani ben görüyorum harcadığınız bir festival bütçesini. Yani onun yarısını verseniz bu deniz araştırması tamamlanır. Ama biz bunu üniversite olarak yapamayız. Bizim böyle bir paramız yok. TÜBİTAK'a proje versek bu projenin e, tamamını karşılayacak bütçeleri yok. E, bakalım hocam falan dendi. Olmadı o iş. Yani baktılar sadece. Bakınca da olmuyor zaten. Ondan sonra bir tane e, doktora öğrencim Gemlik Körfezi'nden başlayıp Bandırma'ya kadar olan yeri e, bir balıkçı teknesiyle bir B A P projesi, yani üniversitenin verdiği küçük bir projeyle baştan aşağı çok yüksek rezolüsyonlu ama çok sığ, fayı derine doğru değil de yüzeydeki izini haritalayan bir çalışma yaptı ve onu uluslararası bir dergide de yayınladık ve üç aşağı beş yukarı fayın yüzeydeki izini görünür hale getirdik. Ama hala neyi getirmedik? Fayın yüzeydeki o izinin e, fotoğrafını çekemedik.
Yani çünkü sadece sınırlı sayıda hat geçiyor. Şimdi tabii iki bin on dokuzdan beri iki doktor öğrencim daha var. Bunlar da Marmara Denizi'nde çok kapsamlı çalışmalar yürütüyorlar. Bir tanesi olduğu gibi Güney Marmara'yı petrol olanakları açısından çalışıyor. Doğalgaz ve petrol için. Onun için elinde bulunan veriler çok daha kaliteli, çok daha yüksek maliyetli veriler elde, elde edilmiş vaziyette. Ve biz Marmara'da şimdiye kadar yapılmış olan bütün çalışmaları bir araya getirdik. Bunun anlamı ne? Yani düşünün, bir hasta var ortada. Biz bu hastanın ta dedesinin kayıtları da dahil olmak üzere bütün seceresini çıkarttığımız gibi var olan yapılmış bütün analizleri, tahlilleri, her şeyi bir araya getirdik. Tabii o zaman ne ortaya çıkıyor? Teşhis ve tedavi. Yani her şey var elinizde ama bu dosyalar orada burada durduğu zaman bir teşhis olmuyor. Birisi diyor ki işte ya karaciğerinde şöyle bir şey gördüm. Öteki diyor ki yok akciğerinde bunu gördüm falan. Bunlar tek başına bir anlamlı değil. Bütün sistemi açıklamıyor. Tabii bu sistemi açıklar hale geldikçe biz bir şeyle karşılaştık. O da e, sabah arkadaşlara da anlattım. Bilişsel uyumsuzluk diye bir psikolojik problem var. Bu problem bir gerçeklik ortaya çıktıkça kendinizi çaresiz hissederseniz ne yapıyorsunuz? O gerçekliğe kendinizi kapatıyorsunuz. Şimdi bunu sıradan insanlar yapabilirler. Yani deprem konusunda. Ama yöneticiler yaptığı zaman neye benziyor biliyor musunuz? Yani bir hastanın ailesinde bazı bireyler o hastanın o ciddi hasta, hastalığını görmek istemeyebilir. Yani ziyaret etmez, işte onun çöküşünü görmez, gözünü kapar. Mümkün olduğu kadar uzak durur o çöküşten. Yani nasıl ölecek diye. Ama esas onu ameliyat masasına yatıran doktor, ya zaten biz bunu kurtaramayız dediği anda ayvayı yedik. Çünkü yetkili ve o işi tedavi etmesi gereken kişi o. Onun için burada anlatacağım şeyler sıradan insanlardan çok yöneticilerin bu işi idrak etmesi için. Sıradan insanlarsa şunu idrak etmesi gerekiyor. Ya böyle şeyler varken bizim bu yöneticilerimiz niye bunu gözünü kapatıyor? Ya biz bu adamlara oy veriyoruz. Bu adamlar bizim için bu işi yapıyor mu? Denetleme etkisi. Yani ikili bir baskı oluşturması gerekiyor. Bir, yöneticinin vicdani ve manevi bir baskı altında olması gerekiyor ki yani ben bu hastayı kurtaracağım demesi gerekiyor ilk başta. Yani kurtarmayacağına inanıyorsa hep birlikte intihar edelim daha iyi yani.
Ve bu depremler, bakın İstanbul depremi dendiği zaman ben çok karşı çıkıyorum. Neden? Bandırmalı, Balıkesirli, İznikli, Yalovalı oh gevşiyor. İstanbul'da olacak deprem. Öyle bir şey yok. Bunların hepsi Marmara Denizi'nin içinde oluyor ve olduğu zaman bütün Marmara Denizi çevresinde ne kadar yerleşim varsa tarumar ediyor. Bakın bin dokuz yüz on iki depremi Ganos fayında oluyor. Uluabat civarında köylerde yıkım var. Edremit Körfezi'nde sahilde yıkım var. Düşünün, Çanakkale'de yıkım var. Fay nerede? Ganos fayı nerede? Bu yıkımlar nerede? Tabii fayın etrafı da yıkılıyor ama uzakları da. İşte en son Sisam depreminde ne gördük? yetmiş küsur kilometre uzakta olan Bornova'da, değil mi? sekiz tane bina yıkıldı. on sekiz tane bina yıkıldı. yüze yakın bina ağır hasarlı olduğu için boşaltıldı. Yıkılan bir tane binayı on günde bin, yüzlerce adam düzeltemedi, içini kazamadı. Yani bizim arama kurtarmaya falan filan imkanımız yok. Yani sadece bir yerde, bir yerleşimde, Bandırma'da olmaz olmaz da elli tane bina yıkılırsa elli tane bina yerinde kalır iki yıl. Yavaş yavaş çıkartılır. Hasarlı olanlardan eşyanızı bile alamazsınız. Elbisenizi alamazsınız. İçeri sokmaz kimse sizi. Yıkılacak diye. Bu arada da artçılar da var tabii. Bu deprem oradaki e, Sisam'daki yedi büyüklüğündeydi. Biz burada çok daha büyük değerlerden bahsedeceğiz. Yani onun için yapılacak yegane şey bu gerçekliği idrak etmek ve kaçmamak. Ne kadar kaçarsak o kadar daha batıyoruz. yirmi yıldır kaça kaça bir hal oldu. Yani yirmi yıldır kaçtık doksan dokuz depreminden. Ne zaman olacağının hiç önemi yok. Bugün olmazsa bizim çocuğumuzun başına gelecek. Çocuğumuzun hafızası tamamen silinmiş olacak işin kötü yanı. Çünkü neden? Biz doksan dokuzu yaşayanlar, fiilen yaşayanlar var. Yani burada da var. Şimdi fiilen yaşayanlar olayın idrakı içinde. Ama aynı zamanda çaresizliği içinde. Çünkü etraftaki insanlara bakıyorlar. Nasıl eski evlerine <laughs> yerleştiler, yine oturuyorlar aynı şekilde falan. Yani onun için bizim, benim buradaki tek bir çabam var. Sizin bu gerçekliği idrak etmeniz. Çünkü bu benim değiştirebileceğim bir şey değil, sizin değiştirebileceğiniz bir şey. Ben anlatırım. İşte bir kulaktan girer, bir kulaktan çıkar çocukların dediği gibi çocukluk yıllarımızda. Halbuki ben onu anladım. Bir kulaktan girip bir kulaktan çıkabilmesi için ara, içeride bir şey olması gerekiyor. İletmesi gerekiyor. Yani bir kulaktan girip öteki kulaktan çıkarken yine bir şey kalıyor insanın kafasında. Çocukluğunda öğrendim. Ama eğer orada bir kara delik varsa, boşluk varsa o kulaktan giriyor, öbür kulaktan çıkmıyor. Yok oluyor.
Adam çıkıyor gidiyor evine, yatıyor, pıt diye uyuyor yani. Ha ben bunu şunun için söylemiyorum. Yani sabahlara kadar deli gibi bunu düşün demiyorum. Ha bunun için ne yapılması gerek onu düşün diyor. Yani çaresizliği değil, çareyi aramayı söylüyor. Onun için de burada <clears throat> biz neyi anlatacağız? Geçmişten geleceğe Marmara depremleri. Yani sadece gelecek değil, geçmiş de önemli. Geçmiş bize her şeyi anlatıyor. Yani değil mi? Tarihten ders alınması diyorduk. Alınmadığı için başımıza her şey geliyor. Şimdi bu tarihi iyi biliyoruz artık. Üç aşağı beş yukarı. Şimdi televizyonlarda bir sürü hoca görüyorsunuz. Ben mümkün olduğu kadar az görünen hocalardan biriyim. Çünkü ben çalışmakla vaktimi harcıyorum. Yani salon salon, toplantı toplantı gezmiyorum. Bandırmayla da ilgim var. Neden? Akrabam var. Bandırma'da yaşayanlar var, benim tanıdığım insanlar var. Onun için onların derdi de benim derdim. Yani Bursa'da da var. Gemlik'te de var. Yalova'da da var. Yani Marmara bölgesinin her yerinde benim tanıdığım, benle ilgisi olan insanlar var. Yani on, onlarla bir bağım olduğu için bu konudaki hassasiyetim daha yüksek. Yani televizyona çıkıp pazumu gösterip Marmara'nın ortasında olmayan bir fay çizip bu fayın ondan sonra boyunu kısaltıp işte yediden büyük olmaz, ben Fransız bilmem kime inanıyorum falan demiyorum. O ben ne Fransız'a inanıyorum, ne Le Pichon'a inanıyorum, Şengör'e, hiçbirine inanmıyorum. Ben bilime inanıyorum. Veriye inanıyorum. Ben ona bakarım. Kimin ne dediğine bakmam. Onların dediği akademik şeyde belki değerlidir, belki değersizdir. Onu tarih gösterir. Ama sizin bakmanız gereken, yani bugün nasıl bir hastalıkta en iyi doktoru istiyorsanız bu işlerde de konuşan insan